Hadi oğlum sonra yine geliriz, hadi hadi.
Hayır, ben gitmeyeceğim, kalmak istiyorum burada.
Çok mu sevdin burayı? O zaman sen kal, bizim oğlumuz ol. Ha annesi, bizim oğlumuz olsun kalsın. Yok, olmaz öyle. Bunda kıyafetler var. Bunda da oyuncakları var. Okey, sizin çocuğunuz. Aa vallahi bıraktılar. <laughs> Allah Allah. Ya kadın, sana 86.094 kez söyledim bak, tamam mı? Gelen misafirin çocuğuna şu salak soruyu sorma.
Benim odam nerede?
Yürü, takip et beni. O kadar da dil attım ama <laughs> bıraktılar ya. <laughs> Değerli ahır sakinleri. Şşş. Cemal, akşam sayımını aldın mı?
Aldık.
Firar var mı? Geç bir de ben sayacağım. 2, 4, 8, 12, 16. Okey. Tamam, Mehmet'le birlikte 17. Mehmet geç. Şimdilik Alara'nın alt ranzaya yat, ben ayarlayacağım bir şeyler. Hadi. Akşam mendile çıkıyoruz. Tamam mı?